Tanımaktan onur duyduğum Başsavcı Pars Seçkin'i hain bir saldırıyla uğurlamanın üzüntüsü içindeyim. Beni, bizi rahatlatan tek şey faillerinin tek tek yakalanıp adalete teslim edilmiş olmasıdır. Bu hain saldırının yok edişin son olmasını diliyorum ve sözü fakülteden sıra arkadaşı, aynı koridorda mesai yapmış meslektaşı, Cumhuriyet Savcısı Ilgaz Kaya'ya bırakıyorum. Buyurun savcım.
Arkadaşım, meslektaşım, başsavcımız Pars Seçkin bugün son kez adliyede. Onun her gün şevkle, inançla, adaleti sağlama yolunda dürüstçe girdiği bu adliyeye gelme hakkını elinden alan her bir şahsın hak ettiği her türlü cezayı almalarını sağlamak benim, bizim boynumuzun borcu. Şaşmaz doğruluk ilkesinden bir an bile ödün vermeden özveriyle icra ettiği mesleğini andım sözüm üstüne devam ettireceğim. Sen rahat uyu başsavcım. Adın hep hatırlanacak. Asla unutulmayacak. Bıraktığın şerefini omuzlarımızın üzerinde yükselteceğiz. Namus sözü.
Ilgaz Savcım, odama gelmeniz gerek.
Başsavcım niye buradayız? Buyurun sayın müdürler, buyurun. Ilgaz Kaya. Hakkında Bakırköy Adliyesi Cumhuriyet Savcısı Özcan Sandık tarafından başlatılmış bir soruşturma var. Görevi kötüye kullanma, rüşvet alarak yolsuzluk yaptığına dair somut deliller var. Mecburen seni derdest etmek zorundayız.